İstanbul Kadıköy'de duvarlar tuval oldu. Yeldeğirmeni Mahallesi rengarenk hale getirildi. Sokak ressamları hayalleri zorladı.
Yeldeğirmeni sokaklarını sanatla canlandırmaya çalışıyoruz.
Kadıköy Yeldeğirmeni Duvar Boyama Festivali ile yeniden hayat buluyor.
Burada da proje kapsamında sanatla mahalleyi canlandırmaya çalışıyoruz. Boş kalan, kendi halinde unutulmuş duvarları sokak sanatıyla renklendirerek mahalleye katmaya çalışıyoruz.
Kadıköy Yeldeğirmeni Mahallesi'nde zaman içerisinde pek çok bina yıkıldı ve o binaların yıkımından sonra da ortaya pek çok geniş alan çıktı. İşte o geniş alanları değerlendirmek ve mahalleyi yeniden canlandırmak amacıyla Kadıköy Belediyesi uluslararası sokak ressamlarını topladı ve duvarlar ressamlara tuval oldu.
Kadıköy Belediyesi ve Çekül Vakfı işbirliğiyle yapılan projeyle her ressam kendine verilen duvarı farklı kompozisyonlarla donattı.
First of all, it's, uh, the, the Ark Noah, but I call it the Ark Istanbul because of uh, my impression is there are a lot of
İlk başta Nuh'un gemisiydi. Sonra İstanbul'u Nuh'un gemisi olarak nitelendirdim. İçinde bir sürü şey var.
Ressamlar eserleri üzerinde çalışıyor, mahalleri ise ortaya çıkan görüntüden memnun.
Kadıköy'ün böyle bir çalışmaya çoktan e, ihtiyacı vardı. Çok isabetli oldu. Yani bence çok güzel bir resim oldu.
Siz beğendiniz.
Ben beğendim, evet.
Toplumu biraz daha bilimsel doğrultuda böyle çağdaşlaştırarak bir bunu sanatsal anlamda bizlere sunmaları bizi gayet mutlu etmiştir.
Bir buraya bakın, bir buraya bakın. Tamamen değişik yani. Bir de şuraya bakın. Her taraf. E, güzel bir şey bu yani. Bu, yani bu olayın olması burada halk memnun, vatandaş memnun yani.
Her yer böyle olsun ister misiniz?
Gayet tabii yani.
Duvar Boyama Festivali yirmi sekiz Eylül akşamı düzenlenecek sokak partisiyle son bulacak.
Şimdi kısa bir ara daha.